Bugünkü konumuz dün yıkımı gerçekleştirilen tarihi Bomonti bira fabrikası. bin sekiz yüz doksan yılında üretime başlayan, bin dokuz yüz otuz sekizde tekele devredilen, bin dokuz yüz doksan sekizde de korunması gereken kültür varlığı statüsüne ulaşan Bomonti bira fabrikası Diyanet İşlerine devredilerek yıkımı gerçekleştirildi. Endüstri mirası ve, e, tüm eserler, kültürel varlığı olan tüm eserler bir bir yıkılıyor. Cumhuriyet mirası olan bu eserler daha önce de örneklerini gördüğümüz, e, iktidarın tarihe bakışı, kültür varlıklarına bakış açısı, onları yıkıp yerine yerle yeksan edip yerine kendi ideolojilerinden şeyleri yükseltmesi, e, tarihi Bomonti fabrikası, e, sonrası öncesi var. Ankara'da art arda tarihi İller Bankası yıkımını gerçekleştirdikten sonra, e, zafer çığlıkları atanlar, e, buna benzer tarihi kültürel yapımız, Cumhuriyet tarihinin, e, kültürel açıdan önemli olan, e, varlıklarını yok etmek ve başta Diyanet'e, e, devrederek buraları başkaca kültür etkinliği yapacağız diye çığlıklar atan ideoloji, e, hukuk savaşıyla beraber zannediyorum, e, e, halkla karşı karşıya gelecekler. E, sonucunu ve akıbetini, e, pür dikkat takip edeceğiz. E, bu hukuk mücadelesinde biz de şahsımız ve basın birliğimiz adına takipçi olacağız. Bilginiz olsun.